Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البحر في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Ve قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن قامت على أحدكم القيامة ve fi yelihi fesile felyagrisha. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar ve sesimizin ulaştığı her yerde bizleri dinleyen aziz kardeşlerim, sizleri Kocaeli İzmit Fevziye Camii'nin minberinden selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.
Yüce Rabbimiz kusursuz bir kainat yaratmıştır. Uçsuz bucaksız bu kainatta dünyayı kulları için en güzel bir şekilde var etmiştir. Onun imar ve ihyasını cennetten yeryüzüne indirdiği ve halifesi kıldığı biz Adem oğluna emanet etmiştir. Hak duyarlılığı ve sorumluluk bilinciyle çevremize muhabbet ve merhamet beslemeyi, onu koruyup gözetmeyi emretmiştir. Her alanda olduğu gibi doğal kaynakların kullanımında da israf, sömürü ve açgözlülükten kaçınmayı öğütlemiştir. Ayeti kerimesinde buyurmuştur ki: وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِف۪ينَ. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Aziz kardeşlerim, Allah'ın yarattığı kainatı okuma ve anlamlandırmada en güzel rehber sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Onun tabiata bakışı ibret, hikmet, rahmet ve tefekkür merkezlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de ve Medine'de harem bölgesi ilan etmiş, bir bakıma doğal koruma alanları oluşturmuştur. Akıp giden nehirden abdest alırken dahi suyun israf edilmemesini emrederek suya vefasını göstermiştir. Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz diyerek dağa olan muhabbetini izhar etmiştir. Kıyamet kopuyor olsa dahi elinizdeki fidanı dikiniz buyurarak tabiata karşı sorumluluğumuzu hatırlatmıştır. Şu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkun uyarısıyla mümine yakışanın bütün canlılara merhamet etmek olduğunu beyan buyurmuştur.
Aziz Müslümanlar, son iki asırda insanlık ailesi maalesef kendisine emanet edilen dünyanın kıymetini bilemedi. Tabiatın dengesini bozdu, çevreyi hoyratça kullandı. İsraf ve savurganlıkla her türlü nimeti sınırsız bir şekilde tüketti. Neticede devasa boyutlara ulaşan çevre sorunlarına maruz kaldı. Temiz havamız kirlenmeye devam ediyor. Nefesimize nefes katan ormanlar yok oluyor. Sadık yarimiz topraklar çöle dönüyor. Hayat pınarımız sular kuruyor. Denizlerimizin ve okyanuslarımızın düzeni alt üst oluyor. Can taşıyan nice tür yok olup gidiyor. Hasılı dünyamızın dengesi her geçen gün daha da bozuluyor. Kıymetli müminler, kainatı hassas bir denge üzerine yaratan, kainat ve içindekilerin dengesini koruma görevini insanoğluna veren Rabbimiz, yüce kitabında bakınız ne buyuruyor? İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Evet, ayet-i kerimede buyurulduğu üzere dünyanın dengesi insan eliyle bozuldu. Bugün bize düşen İslam'ın insanlığa takdim ettiği çevre ahlakını yeniden kuşanmaktır. Dünyanın sahibi değil, emanetçisi olduğumuzu, koruyucusu olduğumuzu aklımızdan çıkarmamalıyız. Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu hassas dengeyi bozmamalıyız. İsraf ve açgözlülük hastalığından kurtulmak, kaynakları ölçülü kullanmamız icap etmektedir. Bir lokma ekmeği, bir damla suyu dahi heba etmemeliyiz. Piknik ve mesire alanlarında daha bir duyarlı davranmak, çevreyi gözü gibi korumak bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Arkamızda yaşanabilir bir dünya bırakmak için sorumlu davranmalıyız.
Unutmamalıyız ki çevreyle ilgili hassasiyet Rabbimizin emanetine hakkıyla riayet ve gelecek nesillerin hakkını teslim etmektir. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz kainatı nasıl denge üzerine kurmuşsa, kainat içindeki tüm ilkeleri, davranış kurallarını da bu dengeyi muhafaza etmek için bize emanet etmiştir. Biz korumalıyız. Zaman zaman gözümüzü kainattaki dengeye, düzene çevirmemizi istemektedir, emretmektedir Rabbimiz. Estaizu billah. Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat. Bakmazlar mı Allah'ın deveyi nasıl yarattığını? Ve ile semai keyfe rufiat. Gökleri, semayı nasıl yükselttiğini görmezler mi, bakmazlar mı? Ve ilel cibali keyfe nusibet. Dünyayı dengede tutsun diye dağları yere nasıl çaktığına bakmazlar mı? Ve ilel ardı keyfe sutihat. Yeryüzünü nasıl sizler için döşek gibi yaydığına bakmazlar mı? İşte onun için değerli kardeşlerim, kainattaki düzen bozulduğu zaman kainatın içinde yaşayan canlıların düzeni de bozulur. O yüzden işte Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerimede bizim kainattaki o düzene bakmamızı ve aynı düzeni yeryüzünde muhafaza etmemizi emrediyor. O yüzden aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okurken, düşünürken tefekkür halinde olmamız lazım. Kıssaları okurken peygamberlere Yüce Rabbimizin göndermiş olduğu mesajları toplumlarına nasıl tebliğ ettiğine bakarken bunlardan ibret almamız lazım. Yeryüzünde pek çok toplum geldi geçti, kavimler geldi geçti. O kavimler neler yaptı, cezalandırıldı, neler yaptı da mükafatlandırıldı. Kur'an-ı Kerim'deki kıssaları okuyup bundan ibret almamız lazım, ders almamız lazım. Onun için biz müminler olarak bu konulara daha bir dikkatli davranmalıyız. Gençlerimizi, çocuklarımızı bu konularda daha duyarlı yetiştirmeliyiz. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad-din. Vaktul men hazelel müslimin. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Onlara tuzak kurmak, hile yapmak isteyenlerin tuzaklarını, hilelerini kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Dünyamızı ve ahiretimizi mamur eyle Allah'ım. Bizleri, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillah. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı, Allah'ı görür gibi ibadet etmeyi, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğün her çeşidinden, münkerden, fenalıktan, zulümden, haksızlıktan men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.